Bu ilk, aynen piyasaya ilk defa giriyorlar.
Şu anda hiç reklamları yok. Şu anda herhangi bir dağıtımları da yok. Piyasada hiçbir şekilde bilinmiyorlar. Çıkış yapmak isteyen yeni bir firma bu.
Hı hı.
Sanırım kaynaklarını İngiltere'de bir ortaklıkları mı var?
Yani İngiltere'de de ortaklıkları var. Türkiye'de de yüzde...
Türkiye'de yeni bir pazara giriyorlar.
Oğlum şey olmasın lan bu. Şener Şen'in filminde jilet kesmiyordu, adamı dövüyorlardı ya.
Bayağı evet, değil mi vapurda?
Aman ha, millet bize saldırmasın bak.
Hıyar bile soğuk.
Ha. Aman ürün mühim bak ha.
Değil mi? Ay yok.
Tabii tabii aman biz bu yaştan sonra millete hani
Yok.
Hakan Bey
ama rezil rüsva almayalım ha.
Biz ürünleri gördük Hakan Bey.
birinci sınıf. Birinci sınıf. Yani diğer jilet firmalarına zaten rakip olabilecek
Önce ben bir test edeyim.
Aslında ürünü getirseydik çok güzel olurdu.
düzeyde.
Aynen.
Biz sizin okey verip vermeyeceğinizi bilemediğimiz için.
Değil mi? Burada parçalanırım şimdi.
<laughs> Yok hayır hayır.
Ya bir de şey böyle hani bir görüşme oldu apar topar hani jilet
Biz evinize zaten yollarız isterseniz.
Tamam.
çıkarıp göstermek de bir yan. Hani şöyle bir tanışalım sizinle, konuşalım.
Keserim seni hesabı.
Sizinle oturalım, konuşalım, sohbet edelim istedik.
Tamam edelim.
Ya ergonomik yeni bir şey üretmişler. Diğer tıraş bıçaklarına göre siz erkekler daha bilirsiniz ama hani kadın olarak ben gördüğüm kadarıyla
Ben de keseyim ama bak ben de çok fazla
Öyle.
ya evet.
bilmiyorum. <laughs>
Böyle dört bıçaklı ve ergonomik bir şekilde yüze oturan bir yapısı var.
Evvelde şey vardı, bu işleri vardı değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Onlar da bizim bir çocuk oynamıştı. Unuttum, onu da Selim Bey'in çekti. Tabii bunlar söyle adını.
Sarışın.
Genele hitap eden işler değil mi?
Genele hitap edeceği için zaten piyasayı o yüzden böyle tek filmle ve çok iyi bir videoyla girmek istiyorlar, reklamla.
Yani
Çünkü çok fazla rakipleri var ve karşısındaki rakipler çok güçlü.
Yani doğal olarak.
O yüzden de açıkçası dürüst olmak gerekirse parayla ilgili, o yüzden hani bütçeyle ilgili böyle bir esnek, evet, esnek bir bütçeleri var.
Ağır bir vadelere yayacağım.
O yüzden de sizle konuşmak istedik.
Hayır. Bütçe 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 de gelemiyor abi. Yalandan orada dolanıyor köpek balığı gibi.
Gelemiyoruz oraya. Yani şöyle yapalım, biz sizden önce bir bütçe alalım.
Hakan Bey.
Ben de sizden önce bir alayım bütçeyi de önce.
Klasik karşılıklı.
Yani isterseniz mail üzerinden yazışabiliriz de resmi olarak resmiyete
Çünkü öyle olursa
Öyle yaparım.
dökmek isterseniz.
biz genelde öyle çalışıyoruz, evet.
İsterseniz mail üzerinden dökersek daha şey olacaktır, resmi olacaktır.
Valla Hakan'cığım bütçe bütçe diye ısrar ediyorsun ama o bütçe mevzunu bizimkiler de o lafı savuşturuyorlar. Çünkü öyle bir reklam yok. Konu bütçeye gelince çevirin lafı Ceyda. Doğru yapıyorsunuz.
Biz sizinle bugün oturup konuşmak, durumu aktarmak.
Tanışmak da çok önemliydi sizinle.
Böyle bir şeye sıcak bakar mısınız, oynamak ister misiniz?
Isındım bak.
Değil mi? Geldi hemen o sıcaklık.
<laughs> Çünkü şu anda tüm gençler, özellikle biz sosyal medyadan bir pazar araştırması yaptık ve anketimiz erkekler üzerinden ilerledi.
Terledim.
Size olan bir sempatileri var. 25-55 yaş tamamıyla size bir güven sağlıyor, güven duyuyor.
18 ne yapıyor? <laughs> Yok şaka.
Onlar biraz daha, onlar daha duramıyorlar.
Ya, duramıyorum. Benim böyle bir beynim var.
Şöyle bir şey de olur, sizin programınızda da aynı şekilde hani bir sponsorluk falan görüşmesi de olabilir isterseniz.
Ya.
Çünkü o konuda gerçekten size ayrı bir bakıyorlar yani hayranlık açısından.
Anladım. Eyvallah sağ olsun.
O yüzden de
Bizim için de şans oldu aslında. Bakarsanız ben de sizi TV'den seyrediyorum.
Öyle mi?
Evet, dinliyorum da takip de ediyorum.
Eyvallah.
gelmeden önce biraz aslında gıybetimizi yaptık o anlamda.
<laughs> Söyleme.
Çünkü ben o her bölümünü izliyorum. Ben arada iş olmadığı zaman işte kaytarıyor bazen ajansta.
Siz beraber çalışıyorsunuz değil mi?
Beraber çalışıyoruz. O yüzden de daha hakim aslında ama ben de izlediğim bölümlerde gerçekten o magazin programı gibi olmuyordu.
Eyvallah. Eyvallah.
O sosyal çevreyi çok güzel
Ya ben keyif
Bizim zaten şeyle
tutuyorsunuz.
alıyorum.
alakası yok ki. Şimdi Hani bu bir de şöyle bir kafa var tabii insanlarda. Hani böyle sınıflandırma, hem sınıflandırmadan şikayetçiyiz
Evet.
Evet.
Hem de yaftalamayı çok seviyoruz.
toplum olarak. Yani kimsenin kimseden bir farkı yok kardeşim. Tamam da her şeyi sınıflıyorsunuz.
Evet.
Yani mesela atıyorum şimdi o herkes yani insanlar onu aklına getirir. Yani sen anlarsın. E şimdi kardeşim magazine niye bu tepeden bakıyorsunuz anlamadım ben yani. Yani böyle bir absürtlük olur mu? Her işin bir kaliteli yapanı var.
Yapanı var ve olanı var yani, evet.
Mesela dünyada en saygın iş ne olabilir? Öğretim üyeliği.
Hı hı.
Onda yanlış yapan var. Değil mi? Hani gençlere gelecekle ilgili hazırlanması demek hani önemli bir görev.
Evet.
Ama onu da yanlış yapan var yani.
Doğru.
Tabii ki de her meslek için geçerli bu.
Hakan Bey.
Çünkü herkes belgesel izleyip caz izliyor sanki.
Çok özür diliyorum. Affınıza sığınarak. Arkadaşım da gördü. Çok şey yaptı. Hani
Tamam tamam.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
bir
Takip ediyorum.
Al bakalım.
hatta şey hanımefendi bizi çekebilir mi?
Gel.
E oğlum demin selfie aldım.
Evet, çekerim ben.
Ama şey arkadaşla da beraber şey yapalım ya.
İyi al.
Siz oturun isterseniz biz yanınıza böyle çökelim.
Yok yok böyle alalım. Şey yani mevzumuz bölünmesin diye.
He.
Evet, biz bir iş
Gel baba.
Ama şey...
görüşmesi yapıyorduk da.
Geç abi. Bir buradan alayım, senin telefondan da alırım.
Evet. Tamam.
Oğlum. Heh.
Çekiyorum.
Tamam. Ceyda, şey çekerken çekiyorum der misiniz?
Oradan mı?
Çekiyorum, tamam. 3, 2, 1.
Rasim biraz uzaktan çekin de.
Bir tane, bir.
Tamam.
Bir tık uzaktan da alabilir misiniz? Bir tık uzaktan. Şöyle.
Şimdi bir de dikey çeker misiniz? Story'e koyacağım de Rasim.
Bir de dik tutar mısınız? Story'e koyacağım. Heh.
Tabii.
Filtre yapıyorum da.
O ne oğlum
Anladım.
He?
storyler fitreler.
Tamam, sanırım yeterli.
Tamam.
Bir tane bundan da alabilir miyim ben?
İkimize mi?
Yani ben de paylaşayım şimdi.
Ha.
İznik'ten geldim.
Tamam.
Arkadaşlarıma falan göster.
Ceyda Hanım.
Çok mutlu oldum sizi gördüğüm
Ya evet.
Siz oturun
için.
Hadi.
isterseniz ben yardım edeyim.
Bir de şu masayı da alayım mı böyle genişten?
Ha, hadi.
Lan.
Şu burayı almadı. Şu. Özür diliyorum.
Tamam.
Özür diliyorum.
Ama şey yapma şöyle.
Tamam.
Ya
Bizi
Oğlum şuradan.
biz almazsanız
almazsanız evet.
Can şuradan çeksene.
yalnız.
Özür diliyorum.
Şuradan çek abi.
Normal al oğlum işte.
Ceyda Hanım.
Bir tane de story için alacağım.
Evet.
Oğlum bunu story'e koy.
Ay, şimdi dik çekiyoruz ya.
Tamam çek 5 tane.
Tamam.
5 tane çek de abi sağlama.
Efsane, evet.
Heh. Tamam mı?
Şey, bir şey diyeceğim.
Heh.
Şimdi arkadaşım şey yapıyor, body yapıyor, vücut yapıyor. Ona bir iki söyleyeceğiniz bir şey, kendisi çok çekingen de soramıyor.
Kafamı yapıyorsunuz lan ben de aga.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok abi.
Biz
Oğlum işim
Yok cidden.
evet küçük bir görüşmedeyiz.
var işim. Vallahi.
Beyefendi.
Abi.
Ya.
Ağır bas ye, bu protein ye. Tamam.
Beyefendi ben telefonunuzu vereyim.
Bak yazalım mı bunu? Ağır bas protein.
Şöyle yapalım mı? Biz bir görüşmedeyiz.
Bak.
Biz bir görüşmedeydik
Hakan Bey'i de çok rahatsız etmesek.
Yok tamam sıkıntı yok ya.
bey, kusura bakmayın.
Ama şey Hakan Bey rahatsız olmuyor. Siz niye rahatsız oluyorsunuz ki? Yani sanatçı insanlar böyle şey alışıktırlar yani.
Yok yok bir şey yok ya. Sen boş ver otur ben hallederim. Sen otur ya.
He?
Vallahi sabrına hayran kaldık Hakan Ural'ın. Sevenlerine karşı sevgisi, saygısı son derece nazik ve profesyonelce, evet. Rasim sana bile kızmadı yani.
Bir şey yok.
Tamam.
Ben ne diyeceksin? Sen ne istiyorsun?
Ya ben şimdi İznik'ten geldim de hani
Bak, vücut yapıyor çocuk.
Tamam.
bizden sizi hani çok gerçekten severek takip ediyorum.
Şimdi iş görüşüyorum burada. Ama ben senin de soruna cevap vereyim.
Az kilo çok tekrar, protein, et yiyorsun, yumurta yiyorsun, eyvallah. Tamam mı?
Bak az kilo çek dörttürer. Tabii şey çok kusura bakma.
Tamam, çok çok teşekkür ederim.
Hadi eyvallah. Hadi.
Abi çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Hadi eyvallah.
Çok sağ olun. Oğlum var ya hemen hemen hikaye.
Sürekli böyle mi?
Nasıl?
Hakan Bey sürekli böyle mi dışarıda?
Ya yok aslında. Çocuklar heyecanlı bunlar.
Aha.
Genelde.
Ya biz de siz rahatsız
Rahatsız oluyor musunuz peki?
Olmam ya.
oluyorsunuz sandım. Kusura bakmayın
Olmuyorsunuz değil mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
ben o yüzden kalktım ayağa.
Ya ben bak.
Ben şey yapmak istemedim.
Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Kur'an çarpsın. Allah bir kere insanın seveninin eksikliğini vermesin.
Amin. Amin.
Bunun şımarıklığını yapmamak lazım.
Amin.
Evet.
Tabii ki de kesinlikle.
Ama yani şimdi bu işin şey onun bu tarafı. Ama evde oturuyorsun, çocuğun bile fazla sululuk yapsa evladın yani.
Hı hı. Evet.
Evet.
Değil mi hani? Boş ver sanatı, şöhreti bırak. Mesela eşin, evindeki kardeşin, anan baban bile fazla sulu olsan oğlum bir dur derler de
Hı hı.
Evet.
yani.
Evet efendim.
Yani her şeyin fazlası zarar.
Ama kendini bilmeyen insan da çok fazla geliyordur böyle hani dalga geçiyorlar ya.
Bana vallahi pek gelmedi ya.
Ay iyi. Ne güzel.
Bana pek de bunlar heyecanlı biraz herhalde. Çocuklar niye izlik mi dedim, izlik mi dedim bir şey. Ya bir peçete alabilir miyim?
Bir şey dedi anlamadım.
İznik'ten miydi?
Bir de sade Türk kahvesi rica edeyim.
Ha biz de sormadık.
İzmit'ten miydi dedi.
İzmit mi dedi, İznik mi dedi, ne dedi?
İzmit miydi?
Anlamadım ben bir şey dedim ama.
İzi anladım ama.
Ben de sadece başını yakalayabildim böyle bir izledim ama.
İze kadar ya nik ve mit <laughs> orayı
<laughs> Acaba?
İti ve miti duyunca evet biz hazır ola geçelim hemen.
Hiç fikrim yok. Böyle başınıza kötü hiçbir olay geldi mi? Böyle hayranlarla ilgili.
Hiç. Yol kesiyorlar mı?
Hiç.
Ben mesela bazen duyuyorum, bazı birkaç tane
Ne güzel.
çok teşekkür.
ünlüyle çalıştım. Mesela onlar şey diyor, mesela bazen yolda yürüyemiyoruz diyorlardı. Hani şapka takıyorlar, gözlük takıyorlar, öyle yürüyorlar.
Şimdi o ne oluyor? O şimdi bizim yaş grubunda pek olacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Gençler var hani bu mesela Aleyna Tilki.
Evet.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Kimdir mesela genç şu an popüler yani o Murat
Murat Boz var mesela.
Murat Boz var.
Çok fazla hayranı var.
Boz mesela.
Cem bilmem şarkıcılardan yine.
Yani mesela o gençlerin sevişi daha heyecanlı oluyor.
Evet o yüzden diyorum böyle yapışıyorlar.
Doğal olarak da yani.
İşte zarar veriyorlar. Ne bileyim işte ister istemez o zarar verme değildir muhakkak da.
Yani daha çığlık mesela o yaş yok, o yaş grubu ne yapar? Çığlık atar genelde. Onu anlarsın gelecek <laughs> falan diye öyle oralardan anlıyorsun.
Üstüne yapışır tırmalar falan. Ben şey duymuştum Hakan Bey.
Bizim yaş grubu genelde daha nezaketli gelir. Çok pardon diye böyle hani.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.